Evet arkadaşlar, şimdi de niyet ediyorum. Bugüne özel yeni güne geçerken, gece saatler sıfır sıfırı gösteriyorken niyet ediyorum size bu videoyu çekmeye. Kolektifteki aklımızdaki kişi için onun duygularının ne olduğuna dair bilgiler edinmeye niyet ediyorum. Şimdi başlayalım. Söyle bakalım aklımdaki kişi kolektif için bana karşı olan duyguların, hislerin, aklından geçen düşüncelerin neler? Bir içini dök bakalım. Bana karşı ne hissediyorsun? Değnek Prensi, Ay, hmm. Değnek sekizlisi. Peki enerjine bir bakalım. Enerjin ne boyutta? Güneş, komşu olasılıklar, fırtına uyarısı. Hmm. Bir tane melek mesajı almak istiyorum. Bütünleşme, aşıklar ve dönüşüm. Hmm. Şimdi aklınızdaki kişiler biraz aceleciler, bütünleşmek istiyorlar, sizle bir arada olmak istiyorlar. Aa, komşu olasılıklara bakıyorlar çünkü korkuyorlar. Aşıklar çünkü bu insanlar. Buradaki bu komşu olasılıklara bir kart daha çekmek istiyorum. Tam olarak nedir? Ateş uşağı, dışa dönük, yaratıcı, güvenli, yaramaz. Heyecanlı, yeni bir girişim haberleri, orijinalliğini ve yaratıcılığını kullan. Hmm. Belli ki bu insanlar sizinle bir araya gelmek istiyorlar. Çünkü o kadar çok aşıklar ki, yani bu aşka engel olabilecek ne kadar durum varsa bütün her şeyi, bütün kötü durumları diyeyim daha doğrusu ortadan kaldırmak için bir maceraya atılmışlar kendi içlerinde, kendi iç dünyalarında. Ama iç dünyalarında böyleyken dıştan baktığınızda bu insanlar ateş uşağı, yani dışa dönük, yaratıcı, güvenli ve yaramazlar. Heyecanlı yeni bir girişim haberleri, orijinalliğini ve yaratıcılığını kullan.
Yani bu insanlar sizinle gerçekten var olduğu gibi ama daha yaratıcı, bütün şartların böyle mükemmel olduğu, kendi istedikleri şekil ve şemalde, yani onlara ve size hiçbir engel gelmeyecek şekilde, bütün bu korktukları ne kadar durum varsa sizin aşkınıza engel olan, onları ortadan kaldırmak için komşu olasılıklara bakıyorlar. Zaten geçmişte hani güneş verdiği için, bütünleşme verdiği için ve bu insanlar değnek prensibi de yani o kadar da ateşli ve tutkulular ki size karşı. Sizi çok istiyorlar. İnanılmaz yani size karşı bir tutku, sevgi, aşk besliyorlar. Kolektifteki aklımızdaki kişiler. Ama burada gelecekte bir fırtına uyarısı var. Ya bir haber geliyor. Ama bu yani bir şeyler olacak sizinle onun arasında. Bir haber alacaksınız. Hem de çok hızlı, yani değnekler çok hızlıdır. Aşırı hızlı bir şekilde bu hafta, belki ben bugün için bakıyorum ama bu haftayı da genel kapsayabilir. Bu hafta içerisinde bir mesaj alacaksınız aklınızdaki kişilerden. Bu insanlar çünkü bir dönüşüm geçiriyorlar. Size bir haber yollayacaklar. Burada hava kralı geldi. Parlak, tarafsız, profesyonel, diplomatik diyor. Aklındakileri güvenle ifade et. Profesyonel tavsiye al. Zihinsel ve duygusal düşüncelerini dengele demiş. Ben buradaki bu fırtına uyarısına bir kart daha çekmek istiyorum. Yani orada tam olarak neler oluyor? Ha, takdir. Arkadaşlar bu insanların siz yani gözünde eşsiz bir kadınsınız. Yani siz onların dünyasında altın kadar değerlisiniz. O kadar kötülükler olmuş ki, o kadar sizinle uğraşılmış ki. Yani bunca kötülüğün içinde sapasağlam, dimdik ayaklarınızın üzerinde durabilmişsiniz ve bunu başarmışsınız tek başınıza. O kadar zor günler atlatmışsınız ki belki sıkıntılar, stresli kötü günler. Bu insanlar sizi takdir ediyor. Takdir ettikleri için de yani sizi kaybetmek istemiyorlar. Bu dönüşüme de bir bakmak istiyorum. Bu dönüşüm neyin nesi? Ahenk. Evet evet. Hmm. Yani bir olay olacak.
Bir haber alacaksınız. Bir olaylar olacak, bir durumlar. Bu olay ilk etapta bakıldığında size kötüymüş gibi gelebilir. Sizin hani iyiliğinize olmadığını düşünebilirsiniz. Ama bilakis aksine her ne fırtına kopacaksa, her ne olay olacaksa bu sizden yana olacak. Yani bu olacak olan olay sizin birleşmenizi, kavuşmanızı sağlayacak. Yani çok hızlı bir haber var zaten. Haber alacaksınız bu insanlardan. Çok yakın yani. Çok yakın. Haber yere düştü düşecek yani. Geldi gelecek, eli kulağında. Çünkü bu insanlar dönüşmüşler ve ahenkle birlikte artık dans etmek istiyorlar. Yani kendi istedikleri şekilde hayatlarını yaşamak istiyorlar. Bu yüzden de bunca olan bitenin içinde sizi kaybetmeyi göze alamadıkları için ve alamayacakları için, çünkü siz onların gözünde çok değerlisiniz, sizi takdir ediyorlar. Sizinle ahenk içinde, uyum içinde olmak istiyorlar. Ve bunun için de onlardan bir mesaj alacaksınız. Peki bakalım. Son kez bir melek kartı daha alalım. Peki bu aklımızdaki kişiyle bizi bekleyen bu fırtına sonrası olaylar ne olacak? Yani fırtına sonrasında bizim işimize yarayan durum ne olacak? Aa, değer kapısı. Öyle bir şey cereyan edecek ki arkadaşlar. O kişiler, aklınızdaki kişiler var ya, şimdiye kadar sizin kıymetinizi eğer bilmedilerse, çünkü bilmeyen arkadaşlar olabilir. Burada gözükmedi yakın geçmiş zamanda ama yani değerinizi bilmedilerse artık yani öyle bir olay olacak ki bu, yani onlar bile inanamayacaklar. Sizin değerinizi fark edecek bu insanlar. Değer kapısı verdi çünkü. Ben burayı özellikle istemiştim ne oluyor diye. Yani bu fırtına her neyse bu fırtına kopacak. Başta olaylar size çok büyük gelebilir, gözünüzde büyütebilirsiniz. Ama bu sizden yana olacak bu olay. Kadersel belki de. Yani burada cereyan edecek olay her neyse zaten bunun mesajı size geldi gelecek. Ondan sonra siz tam karalara bürünmüşken o insanlardan sizin ne kadar değerli olduğunuza dair bir mesaj alacaksınız. Yani bu insanlardan alacağınız çok güzel bir geri dönüşüm olacak. Şimdiye kadar her ne sıkıntı yaşadıysanız sıkıntılarınız bitecek. Bu insanlar eğer şimdiye kadar sizin kıymetinizi, değerinizi bilmediyse değerinizi bilmeye başlayacaklar. Ha, değerinizi zaten biliyorduysalar eğer geçmişte de, yani sizin değeriniz kat be kat daha da artacak. Yani bu kişinin gözünde zaten takdir edilen, mükemmel, ayaklar üstünde durabilen, eşsiz altın gibi yani bir güzellikte bir insansınız siz. Bu insanlar bu yüzden sizi kaybetmek istemiyorlar.
Ve onlar da artık sizin değerinizi anlayacaklar. Ve çok güzel şeyler yaşanacak. Ve bu kısa zamanda bu güzel günlerin başlangıç haberlerini alacaksınız. Olaylar arka arkaya belki gelecek. Ama bütün bu olan olaylar sizin bütünleşmenizi, sizin aşk içinde yaşamanızı, kavuşmanızı sağlayacak. Her ne oluyorsa sizin hayrınıza olacak. Çok şükür deyin. Rabbime şükürler olsun. Bana da bu videoyu çekmek sizler için nasip oldu. O yüzden inşallah hakkımızda hayırlısı olsun. Ve dilerim her şey siz nasıl istiyorsanız bütünün hayrına olacak şekilde sizin avucunuza verilsin. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.